Arkadaşlar merhabalar. Yeni dikmiş olduğunuz bir fidanın kemirgenlere karşı korunabilmesi için size ucuz bir materyal tanıtmak istiyoruz. Bildiğiniz basit bir poşettir bu. Piyasada hazır fidan koruma aparatları bulunuyor. Biraz maliyetlidirler onlar. Veya kendi evlerinizde sulama borularından da hazırlayabiliyorsunuz. Maliyetleri yüksektir onların. Daha düşük maliyetli olabilecek böyle bir poşet mevcut. Özellikle tavşanla ilgili problemler yaşadığını, tavşanların tepe tomurcuğu bölgesinden zarar verdiğine dair epey şikayetler geldi. Buna karşı önlem olarak önerebileceğimiz basit, ucuz, rahat uygulayabileceğiniz bir materyaldir bu. Bu yukarıdan aşağıya doğru bu naylonu aşağıya geçiriyorsun. İsterseniz hemen fidanın yanındaki dikim çubuğuna, hereye sabitleyebilirsiniz veya etrafındaki toprakla torbayı dış ortamdan, rüzgardan savrulup dağılmasını engelleyecek şekilde koruma şansına sahipsiniz. Bu fidan koruyucu aparat aynı zamanda yabancı ot mücadelesi yapmak istediğiniz zaman da, yani ilaç olarak yabancı otlara karşı ilaç kullanacağınız zaman da kullanma şansına sahipsiniz. Aynı zamanda soğuktan da fidanınızı koruyacaktır. Umarız işinize yarar. Hayırlı bir gün diliyoruz.